Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz müminler, hadis dersimize zaman konusuyla devam ediyoruz. Zaman, insanların yanıldığı ve aldandığı bir kavram. Zaman, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde ve Rabbimizin de kitabında bizim için büyük bir fırsat olarak anlatılan hakikat. Varlığın nabzının attığı yer. Canımızın, özümüzün, kalbimizin olduğu yer, olduğu şey. Zamanı kullanan, değerlendiren, zamanın kıymetini bilen kazananlardır. Zamanın kıymetini bilemeyenler de kesinlikle kaybederler. Peki aziz müminler, zamanla oynamak mümkün mü? İleri geri almak mümkün mü? Mümkün değil, değil mi? Ama insan haddini aşınca buna yelteniyor. Yeltenmiş geçmişte. İnsan, bakın, men arafe nefsehu fakat arafe rabbahu. Kim kendini bilirse Rabbini bilir. Buradaki kendini bilmekten maksat haddini bilmektir. Kim haddini bilmezse Rabbinin hakkına da riayet etmez, tecavüz eder. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifinde buyurduğunu önce okuyalım, sonra üzerinde kimler zamanın ayarıyla oynamaya çalışmış onu görelim. Buhari'de geçen hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Muhakkak ki zamana ölçü olan yıl hesabı Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı gündeki ilk biçimine dönmüştür. Sene 12 aydır. Bunların dördü savaşılması haram aylardır. Üçü ardı ardınadır ki bunlar Zilkade, Zilhicce ve Muharrem aylarıdır. Diğeri de Cemaziyel Ahir ile Şaban arasındaki Recep ayıdır buyuruyor. Şimdi ilk biçimine döndürülmüştür bu aylar. Bu cümle bize biraz ipucu veriyor aziz müminler. Araplar ne yapmışlar? Şimdi 4 tane haram ay var ya, savaşılması yasak aylar: Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep ayları. Şimdi bütün Araplar yapsa bunu yine denge sağlanır. Ama Arap coğrafyası yaygın. Bir bölgede yapılmış, diğer bölgede yapılmamış. Sonra bir şekilde bir araya geldiklerinde bakmışlar ki karışık. Bir yerde ay Ocak, bizim takvimimize göre söyleyeyim, ya da bir yerde ay Recep, öbür tarafa gitmişler. Biz de diyorlar Şaban'dayız biz. Allah Allah. Olur mu öyle iş? Ayların yeri değişmiş. Müşrikler bunu yapmışlar. Savaşmaları gerekiyor. Savaşmak istiyorlar.
Kazançlı çıkacaklar, fayda elde edecekler ama önlerinde engel var. Haram ay. Ya demişler bu haram ayı bir ay öteleyelim. Şu savaşı aradan çıkartalım, ganimetleri toplayalım, koyunu, kuzuyu, deveyi bir iç edelim, elimize geçirelim. Ondan sonra haramaya sonra bakarız. Haram ay gelirse önlerine ötelerlermiş. Kendilerince haram olmayan bir aya öncesine sonrasına kaydır verirlermiş. Ondan sonra da ne olmuş? Bunu bir kere değil, üç kere, beş kere, aradan 2 yıl geçti, yine işlerine gelmedi, hadi bir değişiklik daha yapalım. İşte aziz müminler, insanoğlu zamanla da oynamaya yeltenmiş. İşte bu hadis-i şerif bize diyor ki Allahu Teala Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte ta ilk yaratılıştaki düzene döndürmüş. Oynamışlar, oynamışlar, sonra nerede olduğu belli değil. Bir kere bir değiştirdik, aradan 5 yıl geçti, bir daha değiştirdik. 10 yıl geçti, bir daha değiştirdik. Sonra kim bilecek hangisinin doğru olduğunu, neyin nerede olduğunu? İşte Rabbimiz ayları yerli yerince yerleştirmiş aziz müminler. Demek ki insanoğlu zamanda değişiklik yapıyor. Zamanın hakkını vermiyor. Şöyle diyelim. Önümüze namaz vakti geldi. Ne yaptık biz? O zamanda yapmamız gerekeni öteledik. Kazaya kalsın. İşte bu sağlıklı bir mantık değil aziz müminler. Ne zaman yapmamız gerekiyorsa onu o zamanda yapmaktır bizim boynumuzun borcu. Bu haddini bilen insanın zamana karşı vefasıdır. Yok, zamanı kendi hevesimizce değerlendirmeye kalkmak. Şimdi Mekkeli müşriklere gülüyoruz değil mi? Ayın yerini değiştirmişler. Kazançlı bir sefer var diye. Ve bizde dünya menfaati var. Para kazanacağız, koşturmacadayız. Şimdi namaz vakti mi? Oysa ki namazın zamanı ne zamandı? Vaktindeydi. Ne yaptık? Namazı öteledik. Bazen komik bir şekilde 1400 yıl öncesinin mantık hatasını televizyonlarda duyuyoruz aziz müminler. Ya diyorlar Ramazan'ı sabitleyelim. Her sene aynı zamanda tutulsun. Bu kendini bilmezler tarafından bazen dile getiriliyor televizyonda. İşte bakın, demek ki aradan 1400 yıl geçse de kendini bilmeyen insanların kurduğu cümleler aynı olabiliyor. Allah'ın nizamını kendi hevesimize göre değiştirmeye dönük gayret olabiliyor ki Rabbimiz diyor, ey Müslüman, senin için çizilmiş daireye riayet et. Senin için belirlenmiş olan sisteme uy. Zamanı Allah'ın istediği şekilde değerlendir.
Şimdi gelelim aziz müminler 12 ayın bir bir manalarına. Hani daha önce de dedik ya bunların manaları nelerdir diye. Şimdi bir bakalım inşallah. Birinci ay Muharrem. Hicri ayların ilkidir ve haram aydır. Zaten haram kılınmış manasındadır. Muharrem saygı duyulan, haram kılınmış, ihtiram gören anlamındadır ki hicret bu ayda gerçekleştirilmiştir. İkincisi Safer. Daha önce konuşmuştuk bunun üzerine. Safer ayı İslam'dan önce Mekkeli müşrikler tarafından belanın, musibetin çokça olduğu ay olarak algılanmış, uğursuz ay diye namı çıkmış, adı çıkmış bir aydır. Ama bu bize has bir öngörü değildir aziz müminler. Safer ayı aydır. Öyle Mekkeli müşriklerin ve ondan öncekilerin anladıkları gibi uğursuzlukların, belaların, musibetlerin, depremin, zelzelenin, sel felaketin olduğu bir ay olarak algılarsak biz de o hataya düşmüş oluruz. Manası ıssız demektir. Sararmak demektir ki demek ki sonbaharı andıran bir ay. Ve Rebiül Evvel. Bu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu ay. Bahar manasında. İlk bahar. Rebiül Ahir ikinci bahar manasında. Yine Cemaziyel Evvel. Bu da ilk çorak toprak manasındadır. Şimdi aziz müminler, bu ayları bizim miladi aylarla karıştırmayalım. Hicri aylar ne yapıyor? Dolanıyorlar. Şimdi Ramazan'a geleceğiz, sıcak demektir. Yerin sıcaktan kavrulması manası var Ramazan'da. Oysa ki şimdi Ramazan'ı biz ne zaman ihya edeceğiz? Evet, Allah ömür verirse soğuk zamanlarda. Bu kışın ortasına da gelecek. Zemheriye gelecek Ramazan. Ama manası ne? Sıcak, yerin kavrulması. Ağustos sıcağı yani. Hicri ayları düşünürken, anlamları üzerinde düşünürken bizim miladi aylardaki gibi sabiteyi önümüze koymamamız lazım. Çünkü onlar sabit değil. Onlar dolanıyorlar. İkinci çorak toprak, o da Cemaziyel Ahir. Recep onur demektir aziz müminler. Onur. Üç ayların ilki ve haram aylardandır. Korkmak, saygı duymak, tazim göstermek manasında. Neye? Yaklaşan Ramazan'a hazırlık, saygı. Onurlu bir zamanın başlangıcı. Şaban yayılmış demektir. Tam ortasında ne vardır? Mağfiret gecesi vardır. Tam ortasında ne var aziz müminler?
Hangi kandil? Tam ortada. Regaib, Recep'in ilk perşembesi, Miraç, Recep'in sonu 27. gecesi. Recep'te iki tane kandil var. Şaban'da Berat var. Kurtuluş gecesi. Hadisle sabit. Dolayısıyla Ramazan'dan önceki kandildir ve ondan sonra ne yaparız? Kurtulmuş olarak Ramazan'a gireriz. Ramazan kendisi her ne kadar soğuğa da denk gelse, sıcağa da denk gelse kızgın toprak manasındadır. Bu da yakıcı anlamındadır ki neyi yakar? Müminin günahlarını yakar. Müminin tertemiz olmasını sağlar. Ramazan'dan çıkınca, hadis-i şerifte hani Ramazan'da hep dile getiriyoruz ya, Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi. Kim imanla ve Allah'tan sevabını umarak Ramazan orucunu tutarsa Allah onun bütün günahlarını bağışlar hadisini her Ramazan'da duyarız. İşte bu yakma, günahlarımızı yakma manasındadır ki Ramazan her ne kadar kışa denk gelse de. Şevval yükselmiş demektir aziz müminler. Yükselmek, yukarı kalkmak manasında. 6 gün oruç vardır Şevval'de, Ramazan'dan sonra tutulan oruç. Zilkade barış içeren ay demektir. Zilkade'de Mekkeli müşrikler ne yaparlarmış? Panayırlar düzenlerlermiş. Bol ticaret, bol para kazanma. Niye? Savaş yasak ya. Zilkade haram aylardan. Dolayısıyla savaş yok rahatlığıyla herkes başlarmış ticarete. İstediği şekilde Şam'a, Yemen'e, oraya buraya rahatça kervanlar gider, panayırlar düzenlenir ve kazanmaya çalışırlarmış. Zilhicce zaten adı üzerinde. Hicce hac manasında, zil sahip olan demektir. Ya del celal diyoruz değil mi? Del celal. Celal sahibi. Yani zül ikram, ikram sahibi. Buradaki Zilhicce'de haccı içeren, hac ayı. İçinde ne var? Hac var. Hac da yine Ramazan'la beraber ne yapıyor? Dönüyor yıl içerisinde miladi takvime göre. Allah bizi hem Allah'ı bilen hem kendini bilenlerden eylesin. Rabbimiz imanımızı kamil, amellerimizi salih eylesin. Allah-u Teala'nın çizdiği sınırlara riayet etmemizi nasip